Öncelikle merhaba, ben Sakarya Büyükşehir Belediyesi Rehabilitasyon Merkezi Sokak Hayvanları Geçici Bakım Evi'nde veteriner hekim olarak görev yapıyorum. Leyla ben.
Ben de veteriner hekim Tuğçe.
Biz ilçe belediyelerden gelen başıboş sahipsiz köpeklere kısırlaştırma, aşılatma, genel tedavilerini, travmatik durumlarını, kanser tedavileriyle alakalı çalışmalar yürüten bir birimiz. Pazar günü akşam saatleri üzerine belediyeden gelen ihbar üzerine biz harekete geçtik. Vatandaşlarımız yurt dışında yaşamışlar, burada geçici süreliğine bulunuyorlar ve bir köpek sahiplenmişler.
Our dog Madi, she had an accident. She went out with some friends on the big street and got hit by a car. And her bone of her left arm was broken in two places.
Hayvan sokak hayvanı, özel bir cins tür değil. E, hayvanı direktmen biz pazar günü vatandaşımızdan ihbar üzerine gidip aldık. Öncelikle travmaya bağlı oluşan durumları ekarte etmeye çalıştık.
So our friends told us that this is the best place to have the operation, and we brought her here.
Hemen ertesi günde e, ön koşullar hazırlanarak hayvanı anestezi alıp ve operatif müdahalesi gerçekleşti.
And she had the operation two days ago already. And uh, she, we saw her, she's looking really good. She already can step on all four legs. Before she was really in pain and she couldn't use her arm and everything. So we are very, very thankful for everything they've done.
Lütfen bu köpeğe bir çare bulalım, yoksa uyutacaklar. Uyutacak kişiler bizleriz zannediyorum ki onların algısına göre.
Yes, we wanted to take her because first we thought, because in many countries they kill the dogs in institutions like this, we thought it would be the same, that people are not taking care of animals here and they just take them and kill them just to get rid of them. But uh, this place is different.
Aslında öyle bir şey olmadığını, burada tamamen çok çok zor, istisnai durumlar ve gerekli protokollere uygun olarak şekillenebilen bir durum bu. Örnek veriyorum, kafatası parçalanmış bir köpeğin buraya gelmesinden sonra zaten hayvanı ön müdahaleye aldığımız zaman, ön muayeneye özür diliyorum, hayvan anesteziyi kaldıramıyor ama burada bizlerle yıllardan beri yaşayan birçok engelli köpeğimiz var.
They're taking care of the dogs, they're taking care of, uh, of uh, also invalid dogs, uh, do dogs who are blind. Like, it's better for her if she stays here uh, because she will be like monitored all the time uh, with her recovery.
Yurt dışından gelen ve geçici süreliğine burada bulunan vatandaşlarımızla irtibata geçtiğimiz zaman e, hayvanlarla ilgili elimizden gelen bütün çalışmaları, bütün müdahaleleri yaptıktan sonra kendileri buraya bizi ziyarete geldiler. Hayvanı gördükten sonra tabii inanılmaz duygusal <laughs> anlar yaşandı. O esnada hayvanı e, Sağlıklı gördükleri için teşekkür ettiler. Bizler onlara teşekkür ettik ama hayvanı alıp götürmek istediler. Ee, neden diye sorduk. Kendilerinin daha iyi bakacaklarını düşündüler ama daha sonra barınağımızı gezip gördükten sonra burada e, yaptığımız müdahaleleri, her hayvanın hikayesini onlara anlattıktan sonra ve en son görüntülerini gördükten sonra gerçekten burada kalmanın kalmasının daha mantıklı olduğuna karar verdiler ve sarılarak ayrıldık.
And we really want to thank the Sakarya Büyükşehir Belediyesi for really helping us. Thank you so much.